Bela, yolculuk için gerekli şeyler burada. Tamam mı? Bütün dualarım sizinle. Uzun ve mutlu bir evliliğiniz olsun. Hep mutlu olun. Endi çocuklar mabede gidiyor. İyi yolculuklar dile.
Baba.
Vay vay. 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 Oğlunu ve gelinini mabede gönderiyorsun demek. Benim oğluma ne oldu?
Polomi, Suhani ve Pratam evden gittiler. Konuşmadan önce bir sor istersen ha?
Aman tanrım. Pratam'dan bahseden kim Sumitra abla?
Aa, Polomi, sadece evli çiftler aile mabedine giderler ve Adi henüz evlenmedi.
Ben Adi'den de bahsetmiyorum ki.
Aa, başka çocukların da mı var? Eğer varsa ben bilmek istemiyorum. Hı?
E, evet var.
Ne?
Bir tane var. Romeo, gel oğlum. Merhaba. Hadi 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 gel. Romeo, gel hadi canlarım benim. Bunlar bak, Bay ve Bayan Posto. Onlar da gidecek.
Polomi, bu ziyaret çocuklarımız için, farelerin için değil.
Canlarım siz çıkın isterseniz, geç kalmayın.
Tamam anne. Hadi.
Dikkatli olun.
Vay vay, bu çok iyi. Buna düpedüz olay yerinden kaçmak denir. Bir de arkadaşına bakmadan gitmek.
Affedersiniz.
Affedildin.
Siz kimsiniz?
Kelimeler tarif etmeye yetmez. Müfettiş Ajitap Singh. Merhaba efendim.
Merhaba.
Araştırma yapmaya geldim.
Rehan Mittal hakkında biliyorum. Sizi çağıran bendim. Adım Mahir Seygo.
Bay Mahir, öncelikle söylemek zorundayım, zeki birisiniz. Davanızla ilgili önce bizi arayıp yardım isteyip sonra karınızla inzivaya çekilmeniz hile yapmaktır. Hele polisle...
Dinleyin. Ailevi bir mesele için burayı terk ediyorlar. Karışmayın.
Hayır hayır. Biz karışmayız, biz zorlarız. Yani demek istediğim biz polisiz. <laughs> Bir görevimiz var sonuçta, değil mi? Bu arada Bela kimdi?
Benim.
Sizden bir şey isteyeceğim.
Bela, bela.
Villaya gittiğiniz akşam kalem alabilir miyim, bir kalem? Ee, içinde mürekkep olmasa da olur.
Buyurun.
Teşekkürler.
<laughs> Dudak alışkanlığımı bırakmaya çalışıyorum da bazen elimde bir şey tutmaya ihtiyaç duyuyorum. Siz o akşam villada mıydınız diye soruyordum. Bu arada eğer oradaysanız hiçbir bağırma, bir çığlık duydunuz mu acaba?
Hayır.
Emin misiniz? Umarım yalan söylemiyorsunuzdur.
Ne demek istiyorsunuz?
Bence ortada. Biz polisiz. Sormak bizim işimiz, cevaplamak sizin. O yüzden sadece soruyorum. Kamera kayıtlarına baktığımızda Reha'nın koşarak ormana kaçtığı görülüyor. Ve yakınlaştırdığımızda ağzının açık olduğu görülüyor. Belki de birine bağırıyor veya yardım istiyordu. Bir de sürekli arkasına bakıyordu. Bu da demek oluyor ki biri arkasında onu yakalamak için geliyordu.
Adi herkese söylemelisin. Hadi Adi, söylemelisin herkese, söylemelisin.
Beyla, bu yüzden bir şey duydunuz mu diye soruyorum.
Bayan Bela.
Aha, ne kadar güzel. Karınıza saygıyla yaklaşıyorsunuz. Eğer sizin gibi bir Hintli erkek karısına böyle saygıyla yaklaşsaydı biz polislere hiç iş düşmeyecekti. Sağ olun o yüzden.
Sen Bela ile konuşurken saygılı olacaksın ve ona Bayan Bela diyeceksin ve bir şey görmediğini söylüyorsa kabul edeceksin. Bela yalan söylemez asla. Net oldu mu?
Gayet net. Bay ve Bayan Beyla. Şu andan itibaren gidebilirsiniz.
Sağ ol. Gel Bela.
Ups, affedersiniz. Kalemin düşme sesinden rahatsız oldunuz sanırım. Söylemem gerekir ki Bayan Beyla, kulaklarınız bayağı keskinmiş ve o akşam kamera kayıtlarında gözüken onca bağırmayı nasıl duymadınız şaşırtıcı. Şok edici ve şaşırtıcı. O zaman gidebilirsiniz.
Gel Bela.
Onlar gittiğine göre size soru sormama izin verin. O gece orada kim vardı?
Ben. Orada değildim ama size yardım edebilirim sanırım. Ben Camini. Reha'nın nişanlısıyım.
Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Bir düğün hediyesi almalıyız.
Düğün hediyesi mi?
Evet, yakın zamanda evlendiler ya, bir hediye almak zorundayız.
Puratan ve Suhani'ye bir hediye aldım ben.
Ben de aldım ama o zaman alırken bu kadar sorun yoktu. Şimdi kafam karıştı. O yüzden yardım istiyorum senden.
Ama zaten hediye aldığını...
Evet öyle dedim ama kastettiğim şey bir sürü hediye arasından bir tanesine karar kılamıyorum. Aklıma gelen birçok şey var. Onlara karı koca yazan tabak mı alalım ya da şemsiye ile birlikte yapılmış yağmurluk mu ya da kemik mi hediye edelim?
Kemik mi?
Kemik? Köpekler kemiğe bayılır.
Köpek mi? Aa tamam, köpekler hakkında konuşuyorsun.
Sen ne sandın? Oo, sen Pratam ve...
Evet.
Ben Bay ve Bayan Poşto hakkında konuşuyordum. Eğer Pratam'a köpek dersem Polomi bana tasma takar. Biliyor musun? Sen daha çok gülmelisin. Yani sana çok yakışıyor.
E, tamam, oldu. O zaman e, bu kadar bilgi yeter. Teşekkürler. Ve Mahir, e, ismi neydi?
Bela.
Beyla, affedersin. Bayan Beyla. Sizin aksinize o hiçbir şey söylemedi. Teşekkürler.
Adi abi ne oldu? Hadi gel içeri geç hadi.
Hayır, hayır be. Bela. Hey, git. Kışt, kışt, git. Hoş, git. Git buradan.
Hadi hadi. Ruhsat ve ehliyeti gösterin lütfen. Çabuk olun.
Efendim bagajda.
Hadi bagaja da bakalım.
Evet.
Hanımefendi, her şey yolunda mı? Bir sorun mu var?
Nasıl bir tavır bu? Ne yapıyorsun burada?
Sana hatırlatmaya geldim. Bugün bir şekilde Mahir'i öldürmelisin. Böyle bir şans tekrar eline geçmeyebilir.
Pratam ve Suhani de gelecek.
Daha gelmediler ama. Ve bu konuda endişe etme. İşi halletmeye bak sen. Bugün bir şekilde yapman gerekiyor.
Bela.
Hadi, lütfen. İyi yolculuklar efendim.
Durun, durun. Ehliyet, ruhsat.
Evet.
Tamam, gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Efendim, lastiğiniz patlamış sanırım.
Vay be. Kötü şans bu.
Şimdi
Şimdi
Evet Pratam. Ne? Orada bekle. Ben hemen geri döneyim şimdi. Evet de annem birlikte gitmemizi istedi ama sen... Tamam. Dikkatli olun. Pekala, tamam. Arayan Pratam'dı. Şey, arabalarının lastiği patlamış da onu söylüyor.
Ama sorun olmaz bence. Biz önden gidip duamızı edebiliriz, değil mi?
Evet, yapabiliriz. Devamını yürümemiz gerekecek. Şey, arabayla gidemeyiz. Annem de böyle isterdi. Gidelim hemen. Ve hemen duamızı edelim.
Ne? Dur dur, ne yapıyorsun?
Özür dilerim, aile geleneğimiz böyle. Kocası karısını mabede kadar kucağında taşımalı ve nehirden su almalılar birlikte. Adet böyle bizde.
Ama Mahir, ben şey...
Sakin ol. Mabet o kadar uzak değil, tamam mı? Birazdan varırız.
Sen iyi misin?
İyi misin?
Belin ağrıyacak. Kendim yürüyebilirim.
Merak etme, o kadar ağır değilsin.
Olamaz, yağmur yağmaya başladı. İndir beni Mahir. Devamını kendim yürüyebilirim.
Öyle bir şey yapamam ben. Çok fazla inanmasam da annem böyle geleneklere çok inanır. O yüzden yapamam.
Mahir, açılsana.
Annem çantanı hazırladı değil mi?
Ne yapıyorsun?
Böylece ıslanmazsın.
Alın, yiyin. Mabedimizin ikramı. Oturun ve mumu yakın. Hadi, hadi. Sinduru alın. Karınızın alnına sürmeniz gerekiyor. Ve cimri davranmayın. Bonkör olun.
Bugün için çok uzun zamandır bekliyoruz.
Yüz yıl uzun bir süre.
Yüz yıl uzun bir süre. Tanrı dualarımı kabul etti. Sonsuza dek birlikte olacağız. Kimse bizi ayıramaz.
Hiç kimse.
Bu yaptığım doğru değil. Doğru olanı bugün yapmalıyım. Onu öldürmeliyim. Kesinlikle.
Bela, bence biz dualarımızı ayrı etmeliyiz seninle, tamam mı? Ne dersin?
Nasıl istiyorsanız.
Sana söylemiştim Bela. Senin istemeyeceğin veya rahatsız olacağın hiçbir şeyi asla yapmayacağım. Söz veriyorum.
Vay, muazzam. Siz de gördünüz mü? Tanrı sizin yanınızda. Sen boyayı oraya koyarken kafasına döküldü. Bu demek oluyor ki mutlu bir evliliğiniz olacak. İkinize de en içten dileklerimi sunuyorum. Mutlu ve uzun bir evliliğiniz olacağına eminim. Tanrı dualarınızı kabul etmiş olmalı. Yoksa böyle bir şey her zaman olmaz, inanın bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.